Ben 6 yaşımdayken kapının önünden bir cenaze geçti. Onu görünce çok ağladım. Bir gün biz de öleceğiz dedim. Ondan sonra tarlaya doğru koşmaya başladım. Selvi ağaçlarının içinden geçerken gökten bir yıldız geldi. Geldikçe büyüdü. Tarlada yüzüme bakarak parladı. Sanki dün yaşamış gibiyim. Hep aklımda. Bunun hikmeti nedir? Ve gördüğüm bu şey rüya değil, gerçekte olan bir şeydi.
Gerçekte olan bir şeydir. Evet, çocuk, 6 yaşındaki çocuk melek gibidir, melekler gibidir. Aslında kalbinin üzerinde perde yoktur. Dolayısıyla ona şahit olmuş. Eğer Allah onu ona şahit kılmışsa, evet, başka bir alemden şahit kılmıştır onu. Neyi anlaması gerekir burada? Neyi anlamamız gerekir? Eğer tekrar öyle temizlenir, o çocuk haline gelirsek, bu durumda gene o perde açılır, manevi alemi seyrederiz demektir. Orada mutlaka onun bir manası vardır. Evet, eğer gelip yüzünü aydınlatmışsa, gözünü kamaştırmışsa, bu durumda o böyle biriyle karşı karşıya gelir demektir. Böyle bir kul ile karşı karşıya gelir demektir. Resulullah Efendimiz'in buyurduğu gibi, sahabem gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz dedi. Evet, böyle biriyle karşı karşıya gelir demektir. Evet, o da gökteki yıldız olsun diye. Onu kabul etsin, o da gökteki yıldızlar gibi olsun diyedir. Evet.